Rasyonel Yatırım YouTube'dan herkese selamlar. Bu videomuzda yine her akşam yaptığımız gibi sıra dışı hacim yapan hisselere bakacağız. Temel teknik takas analiz yapacağız. İlk sırada Panorama Gayrimenkul var. Panorama Gayrimenkul'e şöyle bir bakalım. Trendi zaten pozitif arkadaşlar. Görüyorsunuz sekiz günlükte orta vadeciler için, trend tutturabilenler için ne ala. Hatta ve hatta daha uzun süre, süre böyle on üç günlük trende bakarsak, hatta ve hatta on altı günlüklere bakarsak gayet uzun bir trend göreceksiniz. Böyle bir müthiş bir trendi var. on altı günlükte tekrardan bir şaha kalkış hareketi var. Bu arada temettüsü de olan bir firma. Onu da söyleyelim. üç günlükte baktığımızda yani mesela bu yıl şöyle temettülere bir bakalım. otuz Nisan'da vermiş. Efendim yirmi sekiz Mayıs'ta vermiş. yirmi beş Haziran'da vermiş. Yani sanki bir Amerikan şirketi gibi. yirmi üç Temmuz'da bir daha vermiş. Yani bu kadar bol temettü veren bir hisse ben ilk defa görüyorum yani açıkçası. Fazla da bilmiyordum Panorama Gayrimenkul yatırımı açıkçası. Ee, yani gayet beğendim. Şu anda ben bu metriklere bakmak istiyorum. Finansallarında temettü verimine baktığımızda evet, temettüsü giderek artıyor dağıtım oranı. Verimi bir tık düşmüş iki bin yirmi dörtte ama yani iki bin yirmi beş daha tam açıklanmadı. iki bin yirmi beşte de bu verimin giderek artacağını buradan çok rahat görebiliyorsunuz. Açıkçası ben beğendim bu yönden. Temettü getirisi yüzde yedi nokta sıfır üç olan nadide hisselerden biri olduğunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Hazır açmışken istatistiklerden borç bölü aktif varlık oranına bakalım, düşüyor mu? Evet, yani buradan çok bir şey belli olmuyor. Yani demek ki adamın fazla borcu harcı da yok herhalde, öyle görünüyor yani. Veri yok yani. Tıklıyorum, bir şey gelmiyor. Evet, sıfır nokta sıfır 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 nokta sıfır sıfır düşürüyordu zaten. Zaten borcu da yok gibi. Peki arkadaşlar, Panorama Gayrimenkul'le devam edelim. Şimdi baktık oradan. Teknik, yani teknikle ilgili ben size neyi veriyordum her zaman? Dirençleri ve destekleri veriyordum ve trendin nasıl bir durumda olduğunu söylüyordum. Evet, şu anda trend üç günlükte pozitif. E, aşağı destek yetmiş iki lira, yukarıda direnç seksen iki lira. Fibo'nun sonu da yüz yirmi üç liralara kadar gidiyor. Burada akışta önemli bir haber var mı bakıyorum. Bilançosunu açıklamış on dokuz Ağustos'ta. Bugün de tavana yakın bir şey yapmış, yani yüzde sekiz nokta elli dört yapmış. Gayet iyi olduğunu söyleyebilirim hani o açıdan. Trendin de pozitif olduğunu, temettüsünün de olduğunu buradan çok rahat görebiliyoruz. Şimdi e, burada yakın vade direncin seksen iki olduğunu söylemiştim. Daha sonra doksan sekiz lira, yüz on dört lira ve yüz yirmi üç liralar gelecektir arkadaşlar. Oralara kadar bu güçlü trend üç günlükte zaten pozitif devam edeceğini düşünüyorum ben şahsen. Bu arada Rasyonel Yatırım YouTube kanalında anlattıklarımız kesinlikle yatırım tavsiyesi olmayıp tamamen kişisel görüşlerimizi içermektedir.
Panorama yazalım şuraya. Panorama. Evet, Panorama Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hemen karşımıza çıktı. Firma değeri bölü FAVÖK bir kere dokuz nokta altmış iki, gayet yani iyi, yani onun altında güzel. F K'sı yedi nokta seksen dört, defter değerinin yüzde elli beşi ile işlem görüyor. E, net borç bölü FAVÖK'te eksi sıfır nokta on iki. Fon pozisyonlarına baktığımızda İş Yatırım var, Osmanlı var ve aynı zamanda N K P var arkadaşlar. N K P'nin fonu da Neo Portföy Yönetim Anonim Şirketi diye bir firma. Arkadaşlar İş Yatırım'ın özellikle e, kar payı ödeyen hisse senedi e, fonunda yer vermesi, efendim T, T I iki fonunda yer vermesi, hisse senedi fonu mesela, bu da yoğun fon. Yani İş Bankası'nın olması bence çok güven verici fonlarda. Ee, aynı zamanda takaslara da baktığımızda malın toplu olduğunu görüyorsunuz. Garanti Yatırım yüzde kırk altı ile lider, daha sonra İş Yatırım geliyor, Deniz Yatırım geliyor. Bunlar da hisse açısından önemli bir parametre. E, takaslarında aynı zamanda Citi de var. E, bu da güzel arkadaşlar. Ya daha ne olsun? Bence gayet güzel. Düşünülebilir. E, hiçbir şey olmazsa bile temettüsü için bile düşünülebilir. E, zaten gayrimenkul yatırım ortaklığı işinde G Y O'lar faizler düştü mü gidiyor yani, biliyorsunuz. Ev alamıyorsanız G Y O alacaksınız yani. Yani bu benim yatırım stratejisi açısından bir tavsiyemdir. Yani e, şu hisseyi alın diyemem ama G Y O alın diyebilirim. Yani G Y O'larda her zaman hareket olur. Ee, özellikle faizler düştüğünde hızlı gider. Yani ev alamıyorsan ev alan, ev yapan bir firmanın bir parçasını alacaksın. Ama hangisini alacaksın işte? Yani bunu, bunu öğrenmek için de Rasyonel Yatırım YouTube'u takip edeceksiniz arkadaşlar. Yani e, mesela ben Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı dedim bir iki ay önce. Yani yüzde elli, altmış, yetmiş kaç, yüzde yüz mü yaptı, ne yaptı ben bilmiyorum yani. Bayağı bir gitti yani. Peker dedik gitti. Katılım Ev dedik gitti. Kızılbük G Y O dedik gitti. Martı G Y O dedik gitti. Yani gitmeyen kalmadı ya yani. Aktı yani. Neyse biz şimdi şu e, baktığımız işe devam edelim. Konuyu dağıtmayalım. Panorama Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na bakıyoruz şu anda. Sıra dışı hisse yapmış, sıra dışı hacim yapmış. iki yüz on iki milyondan iki yüz kırk altı milyona çıkmış e, ikinci çeyrek karı. E, FAVÖK'ü de yüz seksen beş milyon olarak görünüyor. Yani geçen yıla göre yine artmış. Artışta. Çeyreklik net dönem karı da iki yüz bir milyondan iki yüz yetmiş iki milyona çıkmış. Edan olsun yani. Bilanço fena değil. Yani çoğundan iyi. Karnesine baktığımızda e, karlılık beş bölü altı, büyüme beş bölü altı, borçluk dört bölü altı olarak görünüyor. Oran analizi olarak da baktığımızda şöyle hızlıca bakalım. Oran analizinde de nakit oran sıfır nokta otuz dört güzel. Cari oran kötü sıfır nokta sekiz. Yani biz bir buçuk üstünde istiyorduk. Likidite oranı da bir nokta ikinin üstünde isteriz. Ama uygun değil o açıdan. Fakat nakit oran güzel yani sıfır ikinin üstünde. Finansal borç demek ki elinde fazla bir stok yok yani. E, pardon, stokları önemsemediğinde nakit oran e, Daha iyi çıkıyor yani. Demek ki stokla ilgili biraz sıkıntıları var. Buradan o açı anlama geliyor. Kaldıraç oranı yüzde on nokta yirmi yedi olarak görünüyor. Bu da gayet güzel bir değer. Yani on üzerinden kaç verirseniz derseniz bana. Ha, bu arada takaslarına bakmış mıydık? Evet, baktık. Yani ben bu hisse on üzerinden sekiz, sekiz buçuk çok rahat veririm. Onu da söyleyeyim. Evet, buna baktık. Şimdi Esenboğa'ya bakalım. Esenboğa'ya çok bir bakacak bir şey kalmadı arkadaşlar yani. Ters fibo çekmiştik dün akşam. Bakın koruyor. yirmi lira zirvesi. yirmi liradan aşağıya salmaya başladı. on üçte bir destek var. on birde var. Bir de dokuz lirada var. Yani bence dokuz liralara kadar salabilir. Onun da altı altı lira var. Ama altıya salar mı bilmiyorum. Ondan emin değilim. Ee, ama dokuza kadar inme potansiyeli var bence. Ondan sonra toparlanmaya da başlar yavaş yavaş. Buna dün baktığımız için çok bakmak istemiyorum açıkçası Esenboğa'ya. Zaten hacimli bir yükseliş değil, hacimli bir düşüş var bölünme sonrası. Bu gayet normal. Kiler Yatırım Holding'e bakalım arkadaşlar. Daha doğrusu Kiler Holding'e. Kiler Holding de hacimli bir şekilde düşmüş ama aşağıda altmış dört lirada bir destek var. Onun da altına sarkmış. Hafif hafif sarkmalar devam ediyor. altmışlı seviyelerde tutunamazsa aşağıda elli beş lira var. Onun da altında kırk sekiz lira var. Şu anda durumu bu. Çok yüksek çıktı. Bir bayrak formasyonu da yapabilir. Buradan yeniden bir bayrak formasyonu yaparsa seksen dokuz lira aşıp yüz yirmilere doğru gitmesini beklerim ben şahsen. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Ee, yakın vadede direnç altmış dört lira. Daha sonra seksen dokuz lira ve yüz otuz bir lira olarak karşımıza çıkıyor. Fibo'nun sonu da yüz doksan sekiz lira olarak karşımıza çıkıyor. Hemen buradan bir Kiler'e bir bakalım. Kiler, gayrimenkul, Kiler, e, Holding, evet, K L R Holding. Evet, bakıyoruz. K L R Holding zaten, e, sıra dışı hacim yapan. Baktığımızda firma değeri bölü FAVÖK kötü yirmi iki nokta on. Net borç bölü FAVÖK sıfır nokta kırk dokuz demiş. Eksi. Bakalım FAVÖK'ü artı mı? FAVÖK'ü artı. Artı olmasına rağmen böyle gidiyorsa demek ki elinde para kalıyor borcunu ödedikten sonra. Defter değerinin dört katı ise F K'sı şişik yani seksen yedi. Açıkçası beğendiniz mi deseniz ben pek beğenmedim bu haliyle. Ama ne olur bilemem tabii, iyi bir bilanço açıklar, bir şey olur. Yani belki yatırımı vardır falan filan bilemem ama bugün yüzde dokuz tabanı da yemiş neredeyse. Ee, nakit oran sıfır nokta altmış üç güzel. Ee, cari oranı iyi. Kaldıraç oranı da iyi. yüzde yirmi altı, yüzde kırkın altında istiyoruz. Ee, yani karlılık iki bölü altı, büyüme bir bölü altı. Tabii birinci çeyrek sonuçları. Borçluluk üç, e, altı bölü altı demiş. Ha, on üzerinden altı buçuk veririm ben bu hisseye. Onu da söyleyeyim. Kilerden çıktık. Artık neye bakıyoruz? Hızlıca hemen Avrupa Yatırım Holding'e bakıyoruz arkadaşlar. A V Hol.
Evet, hisse kodu A V Hol. A V Hol parça pinçik bir şekilde şöyle dimdik bir formasyon yapmış. Böyle formasyon değil bu yani. Kaldırdım geliyorum formasyonu. Buna ben öyle diyorum. <laughs> Yani kaldırmış buradan yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi üçte öyle bir kalkmış ki e, sert bir şekilde yüz altmış yedi liraya kadar gitmiş tabi. Argo'daki değil arkadaşlar. Yani hisseden bahsediyoruz. Lütfen yanlış anlamayın. Argo gibi görünebilir ama argo değil yani. Yani malı kaldırmak, yani hisseyi kaldırmak. Burada başka bir maldan bahsetmiyoruz arkadaşlar, tamam. Yani tamam erkeğiz falan da yani sapık da değiliz yani. Evet. Ama her erkek biraz sapıktır. O da bir ayrı konu. O öyle olmasa zaten insan nesi nasıl üreyecek arkadaş? Yani üremek için cinsel arzu lazım. Onun için de hafif böyle cinsel sapık şeyler düşünmen lazım. Ha tabii böyle sınır dışı şeyler değil yani. Hani normal temas, neyse. Cinsellik kanalı mı açsak, ne yapsak, neyse. Arkadaşlar Avrupa yatırıma şöyle bir Fibo'dan bakıyoruz. Aşağıda yirmi sekiz lirada güzel bir e, destek var. Yukarıda da direnç e, seksen bir lira olarak karşımıza çıkıyor. Onu da belirtelim. Erman Toroğlu gibi sapıtıyoruz akşamın bir vaktinden sonra. Yani normal yani. Erkeklik halleri. Arkadaşlar yani bunu görüyorsunuz. Şuradan bir kilitleyeyim ben. Evet, kilitlemişim zaten. Yani aşağı destek yirmi sekiz, yukarı direnç seksen bir. Malı kaldırmış, yukarı doğru gitmek istiyor. Yani hisse sert hareketlere başlamış yani. Yani malı kaldırmaktan hikayemiz. Şuradan e, görmüş olduğunuz gibi dört tane boncuk dizmiş sekiz günlükte. Trend pozitif olmuş. Malı kaldırmanın başka bir e, sayısal ifadesi de şurada R S I combo düşeni kıran yapmış. Şimdi eskisi gibi bilgisayar başında yapamıyorum video. Yapmış olsam daha detaylı çizerek gösterirdim yani. Hani, e, bunu zaten bilenler biliyor. Bilmeyen varsa da artık videolarımı izleyerek öğrenecekler yani. Yapacak bir şey yok. Önemli direnç yüz on dört lira olur. yüz on dört liraya kadar da iki x çok rahat yapar. Ee, akabinde yapar derken hani yani kişisel fikrim. Akabinde ve sonrası yüz altmış yedi liralar, iki yüz elli iki liralar, üç yüz doksan liralar ve en sonunda altı yüz on dört liralar var ki on x kazanç potansiyeli sunuyor Avrupa Holding. Avrupa Yatırım Holding'e bir de şöyle temel ve takas olarak bakalım. A V Hol mü diyeceğiz şimdi? Evet, A V Hol. Avrupa Yatırım Holding bugün yüzde dört yapmış.
Takaslarında iş yatırım var, garanti var, ziraat var. Yani o açıdan güven verici. Mal e, çoğunlukla bireysel yatırımcıda, e, çok az bir kısmı kurumsal yatırımcıda ama ufak ufak alımları var kurumsallarında. yüzde beşlerden yüzde dokuzlara kadar getirme, getiriyorlar yavaş yavaş. Buradan görüyoruz. Albatros var içinde, çok ilginç. Albatros genellikle serbest fonlarıyla tanınan bir e, aracı kurum. Varsa demek ki burada da bir, bir hikaye olabilir, patlama yapabilir. Fiili dolaşım oranı hoşuma gitmedi. yüzde altmış üç. Net borç bölü FAVÖK yirmi bir nokta altmış biraz fazla geldi bana açıkçası. A V Hol için bir yatırım analiz tavsiyesi yokmuş. iki bin yirmi beş ikinci çeyrek açıklanmış. Baktığımız zaman geçen yıla göre üç yüz seksen dört milyondan yüz yirmi sekiz milyona düşmüş. Çok kötü. FAVÖK'te seksen milyonlardan düşe düşe otuz dört milyonlara kadar düşmüş. İşin iyi tarafı kırk bir milyon zarardayken geçen yıl yüz on yedi yüz yetmiş yedi milyon pardon kar yapmış. Genellikle zarardan kâra geçen şirketler güzel bir gidiş yapıyor yani. Tavan, tavana yakın bir şey. Zaten burada baktığınızda da yüzde dört nokta altmış iki ile piyasa bunu ödüllendirmiş. Ama zaten ödüllendirme kapsamında altı aydır yüzde elli dört gitmişti. Yani daha nereye gitsin yani. Hani. Karnesine baktığımızda karlılık üç bölü altı, büyüme üç bölü altı, borçluluk altı bölü altı olarak pardon beş bölü altı olarak karşımıza çıkıyor. Oran analizine baktığımızda da şöyle e, cari oranın iyi olduğunu, likidite oranı, nakit oran hepsi çok iyi. Kaldıraç oranı da iyi. Vallahi ben beğendim bu hisseyi. Açıkçası firma değeri bölü FAVÖK biraz şişik. Evet doğru. E, açıkçası e, orası hatta N A. Ama arkadaşlar F K'sı çok iyi. Yani ben çok beğendim. İkinci bir ivme olduğunu çok rahat söyleyebilirim. Firma de, defter değerinin de sadece yüzde yirmi beş üstünde. dört x'e kadar çok rahat yolu var. Zaten Fibo'ya da bakarsak on x diyor yani. on x'ten de fazla. Bence akarı var. Ee, neden olmasın? Vurur mu? Vurur. Gol olur mu? Neden olmasın? İyi frikik kullanıyorsan yani ayağınla kavisli plase vuruşu üstten tabandan verebilip böyle yukarıdan hem açılı hem de topun üstünden aşağıya doğru verebiliyorsan böyle, tabii bunu Rivaldo yapardı zamanında. Bir Rivaldo yapar, yapar yani bu A V holü. Olur mu bilmiyorum yani. Ben de açıkçası sizin gibi e, bakacağız, takip edeceğiz. Analitik yorum ama. Ama analitik göstergeler çok sağlıklı yani, onu söyleyeyim. F K'sı çok iyi yani. Mesela ben bunu Inveo ile karşılaştırayım. Inveo. Inveo da çok iyi biliyorsunuz.
Inveo ile kafa kafaya ya. Inveo bir tık yukarıda. Ki Inveo'nun F K'sı iki yirmi dört, bunlarınki iki nokta sıfır dört. Çok iyi ya. Beğendim yani. Değerleme olarak baktığımızda Inveo tabii ki daha önde. Karlılık konusunda ama daha iyi Inveo'dan, onu söyleyeyim. Öz kaynak karlılığı coşmuş. Bu da çok iyi. Aktif karlılık çok iyi. Ama kafa kafaya Inveo ile. Inveo da aynı şekilde. Yani ben beğendim ya. İkinci bir Inveo'm olduğunu söyleyebilirim. Portföyümü açıklamıyorum ama yani az çok ne olduğunu videolarımdan anlayan anlıyor yani. Anlayamayanlar için de zaten ekstra ücretli katıl butonu falan koyacağım ama şimdi değil arkadaşlar, yani daha var yani. Ya bu beğendim ben bunu. Takibi aldım. Yıldızı koydum. Gördünüz. Burada da açıkçası bakayım neymiş bu. Ben bunu ben bunu şeye alacağım yani. Hani bakayım şöyle. Evet. Alalım. Nereye alalım? Bakın sıfır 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 trend takibe e, işledim, gördünüz mü? Hatta bir daha yapayım sizin için. Dik. Bu benim hazır kullandığım programın modüllerinin içine gömüyorum yani. Tamam. Bu arada TradingView için de aşağıda linklerim vardı bir ara. Artık çok hızlı video yaptığım için işim olmuyor yani. Evet arkadaşlar, e, akışlara baktığımızda daha yeni yeni açıklanan bu bilanço sıcaklığıyla da ileri gidebilir. A L S yenilenebilir enerji varmış içinde. Ak-, Afyonkarahisar, Bolvadin'de toplam bilmem ne bilmem ne. Enerji işi falan da var adamlarda demek ki. Buradan öyle anlaşılıyor. Yalnız işin kötü tarafı patron biraz açgözlü herhalde. İşten gören tipe dönüştürüp durmuş yani. Burada baktığımızda zaten sevmediğim şeylerden biri de fiili dolaşım oranının yüzde altmış üç olması idi arkadaşlar. Bu arada on yedi dakika oldu. Ben hala kaçıncı hisseyi yapıyorum bilmiyorum. Yani bakayım kaçtayız arkadaşlar. Evet, dördü yaptık. Şu anda Burva Çelik, ona bakıyoruz. Yavaş yavaş hızlanalım. Ee, şu A V Hol'ün takaslarına baktık mı? Evet, baktık. Yani iyi, tamam. Yani bu kadar yeterli. Şimdi Burçelik bana, Burçelik çimentoyu yapmıştım ee, geçen sene iki bin yirmi dörtte. Bölünme sonrası toparladım bilmiyorum. Yani toparlamış olabilir arkadaşlar. Olmaya da bilir. E artık bakacaksınız videodaki dirençlere, desteklere. Fibo'yu da bir yenilemek lazım ama zamanım yok. Bir ara ona da yapacağım. E, bu arada Burçelik bana da hala bölünmedi. Yani beş milyon mu ne hissesi vardı yani halka açık. dört nokta hatta yazmışım buraya. on beş sıfır dokuz iki bin yirmi dört itibariyle piyasadaki senet sayısı dört nokta dört yüz otuz dokuz milyonluk bir hissesi varmış. Ana pazar hissesi. sekiz günlükte baktığımızda trend tekrar pozitif olmuş. Bakın Fibo çalışmış. Fibo nerede çalışmış? İşte bu grafiğin çalıştığı nereden anlıyorsunuz? yüz kırk bir liranın üstünde kalıcı olamamış. Zaten yüz kırk bir lira bir direnç yani.
Tekrar denemiş kırmayı. Bakın şurada kıramamış. Sonra piston aşağı olmuş. Yani salmış hisse kendini. Arkadaşlar aşağıda doksan dört lira desteğine tutunmuş. Bakın kılçıklar atmış. Çok da aşağı gitmesine izin vermemiş yatırımcılar ve tahtacılar da böyle bir oyuna maruz kalmış. Ve arkadaşlar bugün itibariyle tavan da yaptı. Ee, tabii haber akışlarında da bakmanız lazım. Yani iyi bir bilanço mu açıkladı, ne yaptı? Zaten birazdan ben vereceğim. Hani ona çok da bakmanıza gerek yok. Videoyu izleseniz yeter yani. Arkadaşlar yani buradan sonra nereye gider? Aşağı destek doksan dört lira, yukarıda direnç yüz kırk bir lira. Bence bu sefer kırabilir iyi bir bilanço geldiyse. Değerlerine beraber bakacağız. Akabinde ve sonrasında iki yüz on yedi liralar, iki yüz doksan dört liralar ve üç yüz kırk bir liralar söz konusu olabilir. sekiz günlükte trend pozitif, orta vadeciler için M A C D de yukarı doğru gidiyor. R S I Combo'da düşeni kıran yapmış. Şimdi on altı günlükte açtığımda daha net göreceksiniz pozisyonları. Evet, öncü bir sinyal de yapmış bugün itibariyle on altı günlükte. E daha ne olsun arkadaşlar, Allah'tan belanızı aramayacaksınız. E, kararlı ve istikrarlı şekilde e, benim analiz yapıp hoşunuza giden hisseler varsa, aklınıza yatıyorsa, portföyünüzde yoksa düşünebilirsiniz. Tabii ki yatırım tavsiyesi asla değil, onu da söyleyelim. Şimdi bu Burva'ya bir de şöyle bir takas ve temeline bir bakalım Burva'nın. Burva tabii lot sayısı çok düşük olduğu için arkadaşlar tabii ki şişik olacaktır değerleri. Ama yine de bakalım. Baktığımızda iş yatırım tahtada yüzde on altı ile mala oturmuş. Onun altında ziraat var, sonra vakıf var. Hep devlete yakın kurumlar yani. Görmüş olduğunuzda bireysel satır, e, yatırımcı sayısı yüzde doksan ikilerde, kurumsallarda yüzde sekizlerde. Açıkçası e, piyasa değeri bölü defter değeri dokuz. Niye? Lot sayısı düşük olduğunu söylemiştim. Firma değeri bölü FAVÖK e, üç yüz elli. Arkadaşlar bu tip hisselerde şeye falan bakmayacaksınız. Yani böyle şişikti değildi. Eğer almayı düşünüyorsanız spekülatif olduğunu bileceksiniz. Her an çok hızlı gidebileceğini ya da çok hızlı düşebileceğini de bileceksiniz. Ona göre risk tanımınızı yapacaksınız arkadaşlar. Fili dolaşım oranı yüzde elli dokuz nokta yetmiş üç. Ee, sevmediğim hareketler yüzde ellinin altında olmasını her zaman isterim biliyorsunuz. Hisse başına karı eksi iki nokta kırk altı T L'lik bir hisse başına zarar var yani, onu da söyleyelim. Ödenmiş sermayesi de yedi nokta otuz beş milyon çarpı yüzde altmış. Hadi biz on sekiz diyelim. sekiz kere altı kırk sekiz. dört nokta sekiz milyoncuk lotu ya var ya yok. Zaten az önce de anlatmıştım. E, notlarımdan aktarmıştım size. Eski yılların notlarından. Yeni iş ilişkileriyle ilgili de aman aman bir şey yok yani. Öyle çok parlak bir durum yok. Ama niye böyle oldu? Bugün tavan yaptı. Onu da bilmiyorum. Diplerden dönüyor galiba. Aa bakın on bir Ağustos'ta mesela yurt dışındaki bir müşteriyle vana siparişi kapsamında iki yüz elli bin dolar tutarında sözleşme imzalamışlar. Ee, bu arada biz bunun şeyine bakmadık, bilançosuna.
Bakalım hemen hızlıca arkadaşlar. Ee, baktığımızda çeyreklik satışlar ciddi şekilde düşmüş. iki yüz yirmi iki milyondan on altı milyona, on altı buçuk milyona kadar düşmüş. FAVÖK zaten pozitiften negatife gelmiş yani. sekiz yüz seksen nokta sekizden eksi on bir nokta sekiz milyona kadar gerilemiş FAVÖK. Çeyreklik net kârı da açıkçası kötü gelmiş. Bir beklentiyle bugün gitmiş ama nedense yani bilanço da aman aman iyi değil. Şimdi karnesine bak, aman aman iyi değil derken iyi değil yani. Yani karlılık bir bölü altı, büyüme bir bölü altı, borçluluk altı bölü altı. En hoşumuza giden yerde de zaten borçsuz olması ya da çok az borçlu olması yani öyle söyleyeyim. Makul çarpanlarda yani nakit oran, e, cari oran da keza fevkaladenin de fevkinde bir buçuğun defaatle üstüne, demek ki adam borcu harcı yok. Yani bir de büyüme sinyalleri gelirse ki zaten iş almaya da başlamış, iki yüz elli bin dolar falan böyle yurt dışından iş almış. Ya Allah bereket versin, ne diyelim yani. Bence gideri olabilir, düşünülebilir tabii ki, yatırım tavsiyesi değil, onu daha söyleyelim. Arkadaşlar son olarak birinci yatırıma bak, bilici pardon, bilici yatırım sanayi ürünler falan filan bilmem ne şirketine bakacağız işte. Böyle isimleri de çok uzun olan şirketleri pek sevmiyorum yani açıkçası. Evet, Bilici Yatırım Sanayi ve Varlık Yönetimi galiba. Bu şirketin adı ne abi ya? Adını bilen var mı şirketin? Tabi böyle açılımını. Neyse bulamadık. Biz şimdi geri dönelim birinci yatırıma. Birinci Bilici Yatırım pardon. Bilici Yatırım altı günlük trend pozitif. Ee, şöyle bir on altı günlüğü alırsak çok uzun vade, orta ve uzun, hatta ortanın da uzunu vadeciler için genelde on üç günlük ve on altı günlük tercihimiz oluyor. Ama e, görüyorsunuz öncü bir sinyal yakmış on altı günlükte. Yeni bir coşkun trend olur mu? Olabilir. Neden olmasın? Şunun bir de e, takas ve temel <laughs> verilerine de bir bakalım. İşimize ne yarar ne yaramaz görelim arkadaşlar. Ee, evet. Şöyle baktığımızda aşağıya saldığımızda evet. Zirvesi yirmi sekiz lira bu hissenin. Aşağıda dip on üç lira olarak görünüyor. Şu anda ise yirmi lira direncini, yani on dokuz lira direncini kırmış gibi görünüyor. Onu da söyleyelim. Trend zaten on üç günlükte bile on altı günlükte bile pozitif olmak üzere. Bunun anlamı şudur. Yani orta ve uzun vade yatırımcılar için cazip bir trend başlangıcındayız diyebilirim. Evet, Fibo'nun sonu yetmiş altı liralara kadar gidiyor. Majör olarak neresi direnç olur derseniz arkadaşlar, açıkçası benim gördüğüm kadarıyla burada yirmi iki lira altmış altı kuruş majör direnç olacaktır. yirmi lira da önemli bir majör direnç aslında. Kırarsa buraları yirmi sekiz liralar direnç olacaktır. Sonrasında otuz yedi liralı seviyeler bir direnç olacaktır. Fibo sonunun da yetmiş altı liraya kadar gittiğini buradan sizlere söyleyelim. Bilici yatırıma şuradan bir giriş yapalım.
B L C Y T diyoruz galiba. Evet, öyle diyormuşuz. Dedik, B L C Y T'ye girdik. Bilici Yatırım Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi bilmem ne. Yani F K'sı dokuz nokta yirmi iki cazip, yani onun altında. Firma değeri bölü FAVÖK yüzde elli altısı kadar var. Defter değerinde şirket yani değil. Yani defter değerinde bile olmayan bir şirketten bahsediyoruz. Sevmediğim tarafı net borç bölü FAVÖK'ün biraz yüklü olması. Ve Albatros'un bütün fonlarıyla burada Azimut portföyü pardon. Kağıda neredeyse her türlü dalış yapmış. Yani fonlardan sadece Azimut var ee, galiba diyecektim ki agresif değişken fon var strateji portföye ait. Başka kim var mesela? Ee, bu kim ya? Q, Q Invest portföy. Yani bu da galiba Q N B Bank bankasının mı neyin bilmiyorum yani açıkçası. Yani Q Invest portföy yönetimi anonim şirketinin de fonunda varmış. Ee, yani ilginç. Temettü pek vermeyen bir firma. Satışları düşmüş. FAVÖK eksi yazmış. Çeyreklik net kar sadece artı. Yani o da çok ilginçtir. on sekiz nokta beş milyondan e, doksan bir nokta iki milyonmuş zararı. Nihayet karı geçebilmiş. O açıdan iyi. Karnesine baktığımızda karlılık kötüdür ama. Karlılık iki bölü altı, büyüme sıfır bölü altı, borçluluk altı bölü altı. Borcuna da sahip çıkan bir firma demek ki e, Bilici Yatırım. Yani nakit oran, hayatımda böyle nakit oran görmedim. Bu ne ya? Ne yapıyor? Nakit para mı basıyor yani? sıfır iki istediğimiz değer, istediğimiz değerin yirmi beş katı neredeyse. Yani on iki nokta yetmiş dokuz yirmi beş katından bile fazla. Cari oran on altı nokta yetmiş altı. Biz bir buçuk isteriz. İstediğimizde on katından daha fazla. Ya bu nasıl bir değer abi? Ne yapıyor bunlar ya? Yani çok yüksek katma değerli işler yapıyorlar herhalde. Kaldıraç oranı da yüzde on beş nokta sıfır sekizde karşımıza çıkıyor. Açıkçası beğendim mi? Bu verileri beğenmemek elde değil yani. Lollipop şeker gibi insan yalayıp emesi geliyor. O derece güzel. Ama takip edeceğim. Alacağımı söyleyemem. Ödenmiş sermaye yüz milyonmuş. yüz milyonun yüzde kırk dokuzu halka açık olduğundan kırk dokuz nokta sıfır yedi milyonluk bir halka açık lot olduğunu buradan görüyoruz. Yani zaten Azimut portföyünde bir sürü fonu var burada. Hisse son altı ayda yüzde otuz dört gidebilmiş. Ya zaten baktığınızda önemli bir trend başlangıcı, trend başlangıcında olduğunu burada size söylemiştim. Şimdi bu Bilici Yatırım'ın biraz e, Diğer verileri var mı bakalım. İş yatırım takaslarda lider. Ha, onu da belirtmeden geçelim, geçmeyelim. Ee, başka kim var? Yatırım fonları var. Ee, vakıf var. Bireyseller ne yapmış? Almış da almış yani. yüzde seksen beşten seksen yedi nokta yedilere çıkartmış. Kurumsallar da tam tersi çıkartmış. Malı koymuş masanın önüne. Demiş ki ben demiş bu kadar uğraşmak istemiyorum. yüzde on dört nokta doksan beş gibi değerlerden düşmüş yüzde on iki nokta otuzlara arkadaşlar. Evet, Bilici yatırım da böyle. Düşünülebilir mi? Bence düşünülebilir. Neden düşünülmesin? Ee, yani anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki rasyonel yatırım videosunda buluşmak dileğiyle diyorum. Ee, hepinize sağlıklı, huzurlu, güzel, e, bol neşeli, e, güzel günler diliyorum. Yani Türkiye'de her ne kadar zor olsa da bazı şeyleri hala başarabiliyoruz yani. Hepinize saygılar tekrardan. Hoşça kalın.